Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızdaki çizgiden de anlayacağınız üzere Topcon ile çizgi çekiyoruz arkadaşlar elitimize. Yerimizi hazırladık. Burası e, One Way'ini vurduğumuz tarlaydı, Pottinger'ini. Arkamızda dört sıralı çizgi makinesi var. Çizgi makinesinin kolları var traktörün gitmesi için. O ize gidip gidecek güya, o ize basarak gidecek. Fakat Topcon'umuz olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Traktörümüzde aynı zamanda önden kepçe mod şeyi de var, takma yeri de var. E, bu traktörü tanıyorsunuz zaten e, slide biçiminden de. Şöyle Topcon'u göstereyim size. Anladığım kadarıyla anlatayım. Şu anda hata payı yüzde yüzde iki, sadece iki santim bu tarafa kaymış ve yeniden ortaladı şu anda. Tarla tamamıyla düz olmadığı için çok daha güzel bir tarla olsaydı hiç hata payı olmazdı. E, beş buçuk kilometre hızla gidiyormuşuz. E, yüzde doksan beşi anlamadım. Burada uydu sistemleri vesaire var. Bu tarlaya girdik. Tarlamıza girdiğimizde A noktasını seçtik, bir köşeyi. Sonra gittik tarlanın öbür ucuna geçtik, B noktasını seçtik. Sonra A'dan B'ye doğru ilerlemesini yaptık traktörün. Gayet güzel bir şekilde dümdüz gidiyor zaten. Hiç trak direksiyona dokunmuyoruz. Görüyorsunuz. Tarlanın hazırlığı da gayet güzel, farkındasınız zaten. Hiç tezek yok. Yakında işçiler buraya fideleri dikecek. Arkasında zaten fidelerin dikileceği gözler mevcut. O gözlere tık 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 şekilde el ile dikim yapılacak. Ondan sonra kapanacak elle. Üzerinden bir merdane geçeceğiz. Sonra salma suyunu yapacağız. İsterseniz yağmurlama da çekebilirsiniz. Havaların kurak gitmesi nedeniyle sulama yapacağız biz. Ee, aynı zamanda bu tek, biraz daha <laughs> teknolojikleştirildi arkadaşlar. Eskiden gübre atma özelliği yoktu. Gübre atma özelliği yüklendi. Gübremizi de atıyoruz aynı zamanda. Normal şartlarda gübreyi önce tarlaya atıyorduk. Karıştırıyorduk kobra ile, mikser ile. Ondan sonra geliyorduk. Çizgimizi çekiyorduk. Şu anda bu da yeni bir özellik olarak eklendi. Şimdi başa çıkalım. Şurada görüyorsunuz zaten A noktasına doğru geliyoruz. Bir kırmızılık var. Hata payı neredeyse yok. Aynı zamanda Turkcell e, hattı var arkadaşlar. Şu anda on dört tane uydudan direkt çekim yapıyor. Uydudan çekim yapmıyorsa o tarlada iş yapmaz Topcon. E, ağaçların altına falan gelince bazen hattan çıkma yapabiliyor. Ama yeniden hatta sokuyorsunuz onu. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz oraya. Şu anda geldik arkadaşlar. Gazımızı kestik. Babama verdim ben şu anda tam öğrenmediğim için. Geri geldik. E, direksiyona siz dokunduğunuz anda zaten Topcon uydudan çıkıyor direkt. Size dönüyor iş. Geri geri geliyoruz. Yeniden çizgiye biz giriyoruz. Kaldırıp indirmeyi Topcon yapmıyor. Düzeldikten sonra Topcon'a basıyoruz arkadaşlar düğmesine ve geriye alıyoruz. Geri geri giderken hiç ke- kesinlikle direksiyona dokunmuyoruz. Kendisi ortalıyor zaten.
Yeterli yakınlığa ulaştığımızı düşündükten sonra duruyoruz. Yeniden ileri atıyoruz ve Topcon'a basıyoruz mu? Basmıyoruz. Zaten Topcon'daydı. Devam. Arkadaşlar şimdi arkasına geçelim. Atmayan var mı gübreyi? Şöyle bakıyoruz. Atmayan yok. yirmi yirmi süper kullanıyoruz gübremizi. Şu taban gübresi. Ortalama yirmi beş otuz kilogram arası atıyoruz. Şu dönen şeyler tohumu dikeceğiniz gözleri belirliyor. Nokta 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 şeklinde. Şurada sanki bir atmayan gördüm ama bu atıyor, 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 atıyor. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şu yanda görmüş olduğunuz dişlilerin yerlerini değiştirdik. Eskiden on kilogramdan fazla atmıyordu. Ee, büyük dişliyi bu tarafa çektik. Küçük dişliyi o tarafa verdik. Bu sayede dişli fiziğini kullanarak, dişli fiziği nedir ya? Neyse. Öyle bir fizik vardır umarım. Onu kullanarak e, daha fazla gübre atıyoruz. Şu anda yirmi yirmi beşe kadar çıktı. Demek ki o dişli o dişli, dişliden iki kat daha büyükmüş. Çember alanı. Matematiğim iyi değildir. Fiziğim de iyi değil. Şuradan borular sayesinde direkt buraya aktardığı için gübreyi arkadaşlar, hiç boştan yere şurada gübre yok mesela. Şurada gübre var. Eskiden gübre makinesiyle septiğimizde evleklerde de gübre oluyordu. Ee, çizgide gübre oluyordu. Aynı zamanda boş yerde de gübre oluyordu. Topkon ayarlaması zor olacağı için arkadaşlar evlek bırakıyoruz her yirmi dört sırada bir. Ee, yani beş altı sırada bir şekilde. Yoruldum. altı sırada bir şekilde evlek bırakıyorduk arkadaşlar. Şu anda atıyorum altı sırayı aldık. Buraya bir tane motor ev şeyi bırakıyorduk evle. Ondan sonra yeniden geçiyorduk. Fakat biz bunu direkt e, Topkon ile sürekli ekim yapacağız. Ondan sonra evlekleri dikimde belirleyeceğiz. Evleklere de su kanalı açıp vahşi sulamamızı yapacağız arkadaşlar. Havaların kurak gitmesi nedeniyle bu vahşi sulamada mağdur kaldık. Fakat bu tarlalara e, şurada sondajımız var köyümüzün, sağ olsun muhtarımız sondajlarla ilgileniyor. Buraya damlama döşeyeceğiz. Burası kırk beş dekarlık bir arazi. Bunun altında on dekarlık bir arazimiz var. Oraya da döşeyeceğiz. Aynı zamanda şurada bir kırk beş dekarlık da arazi var. Oraya da döşeyeceğiz damlamamızı. Elitlerimiz hep damlama olacak Allah'a şükür. Zorluk çekmeyeceğiz. Arkadaşlar size mükemmel bir şey söyleyeceğim. Yeni bir duyurumuz var. Ee, Çorum'dan altı yüz dekarlık bir arazi tuttuk. Toplam altı yüz dekar, iki parça. Ee, onun hazırlığını da yapacağız. Oralara da elit dikeceğiz. Toplamda bini geçtik arkadaşlar arazi ekiminde. Gözümüz aydın. Yükseliyoruz. Yerimizde saymıyoruz. Ee, siz de e, aynı bizim <laughs> kanalımız gibi yerimizde saymayalım ve devam edelim. Çıkışımıza devam edelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala kesinlikle abone olun arkadaşlar. Şu anda bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz sevinirim.
Bu kadar zorluk çekiyoruz, çaba çekiyoruz. Zaten siz izleyenler de çiftçisinizdir biliyorum. E, bu kadar zorluğu biliyorsunuz. Halimizden de anlıyorsunuzdur umarım. bin dekar araziyi geçtik. Şu anda artistik yapmak için söylemiyorum. E, bir elli dört elli var. elli dört elli gayet güzel bir traktör. Maşallah var. Bir de iki yüz kırklığımız var hani. iki yüz kırklı olanlar tabii ki onları küçümsemek gibi bir niyetim yok. Ama bin dekarda iki yüz kırklık kayboluyor arkadaşlar. Umarım o traktörümüzü de büyütürüz. Bir elli dört on yakışır. Üzerine de bir Topcon gayet güzel olur. Bu elli dört otuz artı Topcon bize ait değil. Dayımgilin. Onun da bilgisini vereyim. E, mısır biçimine başladık. Mısır biçiminde ortalama bin üç yüz bin dört yüz arası verim alıyoruz. E, on sekiz on yedi nem arası. Gayet güzel nemler. Hani on dört neme düştüğünde tonajdan da kaybınız olacaktır. O yüzden on dört neme düşmesini beklemeyin. on yedi nem gayet güzel bir nem zaten. E, GoPro'dan bahsedeyim. GoPro'muzu da istedik arkadaşlar. En geç bir hafta içerisinde GoPro ile yeniden çekime başlarız. E, birkaç video daha böyle gidecek. Bunların detayını vereyim size. Arkadaşlar teknoloji her geçen gün daha da artıyor ve teknolojiye her zaman ayak uydurmanız gerekiyor. Her zaman teknolojiden yana olun. Çiftçilikte mağdur kalmayacağınızı düşünüyorum. Teknolojik olmayan çiftçi çiftçiliği sevdiğini zannetmiyorum ben. E, teknoloji geliştikçe insan çiftçiliği sevesi geliyor. Gayet güzel de para kazandırıyor emeğinin karşılığını aldığınız zaman. Fakat teknoloji kesinlikle şart arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi babamdan ben alacağım Topcon'u. Babam yemeğe yemeye gidecek. Ee, yeni arabamızla birlikte gidiyoruz. Bunun tanıtımını çok istiyorsunuz. Birkaç istek var gördüm. Ya çekeceğim tanıtımını ama şu anda hiç boş vakitim olmadığı için çekemiyorum. Bugün çekmeyi düşünüyordum. Yine iş var, yine iş var. Rahat bir, bir ay işimiz bayağı yoğun arkadaşlar. İlla ki bir boşluk bulduğumda da bunu çekeceğim. E, çünkü Çorum'da hazırlanacak bayağı yer var. Şimdi sürülmedik olan dört yüz dekarlık yer var. Süreceğiz. E, kovralayacağız. Gübresini atacağız. Öbür tarafı kovralayacağız. Gübresini atacağız. Bir daha kovralayacağız. Çizgisini çekeceğiz. Şu an dikimini yapacağımız iki yüz yirmi dekarlık bir arazi var Çorum'da. Diğeri de bahar olarak. Bir de yüz elli dekarlık bir soğanımız olacak orada. Arkadaşlar Topcon artık elime geçti. Görüyorsunuz biraz tezekli yerdeyiz. Şimdi yumuşak yere girelim, göstereceğim. Bak direksiyonu bayağı bir oynatıyor şu anda. Sarsılıyor da traktör. Şu anda gayet güzel bir toprağa girince şöyle göstereyim. Hata payı neredeyse sıfır. bire düştü. bir sıfır bir sıfır arası oynuyor. bir sıfır bir sıfır arası oynadığı da sol tarafı gösteriyorsa sol tarafa bir santim daha yakın gidiyor. Sağ tarafı gösteriyorsa oraya bir santim daha yakın gidiyor. Şu anda dört santim öbür tarafa yakın gidiyormuş. bir santime düştü. Biraz gaz verelim traktörümüze.
Şöyle arkamızı gösterelim. Gayet güzel bir işlem oluyor. Tarlamız da uzun bir tarla olduğu için yaklaşık dört yüz metresi var. dört yüz dört yüz elli metresi tarlanın. Gayet güzel bir şekilde işlem yapıyor. Çok çok iş görüyor Topkon. Bırakıyorsunuz böyle. Konuşuyorsunuz. Yanımızda da Melihşah Karaca var. Bir selam ver. Topkon'dan anladığı için o da yanımda. Hata payı neredeyse sıfır arkadaşlar. Ama fazla hızlı giderseniz hata payı yükseliyor. O yüzden üç A ile gitmiyoruz da iki D ile gidiyoruz. Yaklaşık altı altı buçuk kilometre hızla. Bazen yediyi de görüyor. Şu anda biraz yavaşlıyorum mesela. Tezekli yere geldiğimiz için hata yapmak istemiyorum. Elit dikiminde hata yapmamak çok çok önemli arkadaşlar. En önemlisi de bu sıralarda hata yapmamak. Ee, sıralar yamuk yumuk olunca çapasını yaparken çok sıkıntı yaratıyor. Ya da çapa yapmadık mesela. Bizim yamuk yumuk olan bir tarlamız vardı. Yamuk yumuk olma nedeni de e, dört beş parça vardı tarlanın içinde farklı farklı tarlalardan. Sınırları da bozmamak için şey yamuk çıktı, dar çıktı sıralar. Bu sayede hiç şey yapmadık biz. E, çapa yapmadık. Çapa yapmayınca gübre veremedik. Taban gübresini de fazla atamamıştık. Makine fazla atmamıştı. Uğraşmıştık da makinenin o kadar atma özelliği yoktu. on kiloyu geçmemişti. O yüzden elit sararma yaptı. Şimdi biz bunda hiç korkmayacağız çapasını yaparken. Çünkü zaten sıralar dümdüz. Hata payı yok. Makine oraya giriyor. Bu önemli bir şey bizim için. Aslında bundan bir tane de elli dört elliye taktırıp ya da bir tane elli dört on alıp yapsan Çorum'a gidip de Çorum'da da bayağı büyük iş görür. En önemlisi de kimde iş görüyor zaten arkadaşlar. Sıra arası boşluklarda vesaire çok büyük katkısı oluyor. Çapasını da yapıyor mısırın. O da çok büyük bir katkısı. Gece gündüz çapa yapın, ilaç atın. Hiç fark etmiyor bunun için zaten. Bir de bir yaptığı tarlayı bir daha hiç unutmuyor. Bu tarlaya bir daha geldiğinde direkt A noktası B noktası seçmenize gerek yok. Otomatik olarak direkt tarlaya girdiğinizde başlayacak. Yeter ki makinenin genişlik ayarlarını vesaire ayarlarını yapın. O ayarları bilmiyorum ben. E, aylık on dört lirada vergisi var arkadaşlar. İnternet borcu var herhalde, öyle biliyorum. Şimdi direksiyona dokunduğumuz zaman otomatik olarak çıkacak zaten. Şöyle. Bu hala kımıldamaya çalışıyor. Şöyle kaldırımızı yapalım. Geri gelelim. E, yeşil alanları da kaç metrekare, e, kaç dekar alan işlediğinizi de gösteriyor. Fakat ben dönüşlerde yeşili kapatmadığım için e, onları da tarladan alıyor. O yeşili de kapatırsanız aynı zamanda ne kadar gerektiğinizi de gösteriyor. Kiraya vesaire giderseniz. Şimdi böyle aldım. Biraz sıraya yanaşayım. Şimdi şuna basayım. Kendisi otomatik olarak kımıldadı. Kımıldamadı. Bazen hatalar oluyor. Ayarlamayı öğrendikten sonra hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şu anda
Az ileri gitmemiz gerekiyor.
O kendi sırasını ayarladı şu anda. Geri attım. Yeniden ayarlıyor. Ve ayarladı da. İleri attım. Hidroliği indirdim. Şuradan bakıyorum. Çizgiler ortada mı? Eğer ortadaysa sıradan çıkmamıştır. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Kendi sırasında gidiyor. Biraz hızlanabiliriz. Sadece bu tarz e, sıraya sokuşlarda biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama değer. Köküne kadar değer. Ortalama makinamız doksan milyarlık bir makine. Yanlış hatırlamıyorsam doğru mu? doksan milyarlık bir makine. Değer. E, ama taktığınız traktör de çok önemli arkadaşlar bu konuda. Traktörünüzün direksiyonunda boşluk olmaması lazım ki bu işlemi de gayet güzel bir şekilde yapsın. Orijinal tekeri olmamasından kaynaklı mı bu?
Evet.
Topkonu şey yapması. Topkon bazen çıkabiliyor arkadaşlar dönüşlerde falan.
Bir de manevra gücü yetmediğinden motorun.
Evet. E, orijinal jantları değil. Bu jantlar küçük. Bu tekerler de küçük. O yüzden Topkon bunu bilmiyor hani. O yüzden manevra yetersiz kalıyor ve çıkış yapıyor. Şöyle arkamıza bakalım. Hiçbir hata payımız yok. Girişte sanki biraz yamuk başlamışız sadece. Olur o kadar. Gerisinde bir sıkıntı yok. Bendeki göz sizde varsa buyurun. Arkadaşlar gübremiz bitti. Şimdi gübremizi dolduracağız. Gayet güzel oluyor işlemimiz. Hiçbir sıkıntı yok. Artık pratiğini de çözdüm zaten. Şöyle duralım. Tamam. İstopumuzu edelim. Gübremizi doldurduk arkadaşlar. Tekrar Topkon ile çapaya başladık. Pardon, çizgi çekmeye. Ee, gübremizi de doldurduğumuz için ağırlık var. Şu anda altı tane çuval var orada. O yüzden bu ağırlıktan faydalanarak e, gayet de güzel bir derinlik yapıyor. İkisinin arasındaki farkı görebiliyoruz zaten. Hata payımız her zamanki gibi sıfır. Sadece şu direğin yanında bir yerde bir gömülme oldu. Orada şöyle çok hafif bir kıpırdama var. Başka hiçbir yerde kıpırdama yok. Bir de tarlanın en güzel yerlerine geldik yavaş yavaş. Hata payını neredeyse sıfıra indireceğiz. Hatta sıfır bir arası gidiyor. Eskiden bir ara üçü dördü görmüştük, üç dört santimi. Şu anda yok öyle bir hata. on beş gaz iki D ile gidiyoruz. üç A'yı aldığımızda sapma yapabiliyor. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. O kırk beş dekarlık tarlayı bitirdim arkadaşlar. Babama verdim. Yine ayrı bir kırk beş dekarlık tarladayız. Tarlanın en sevmediğim yanı dört tane direk var içerisinde arkadaşlar. Elektrik direği hattı geçiyor. Olsun ama tarlanın verimi gayet güzel bir tarla. Ben videoyu bugün kısa kesmek zorundayım. Yarıda keseceğim çünkü videoyu bugün planlayıp şey, YouTube'a yüklemem lazım. Bugün video saatimiz. Bu videoyu bugün çektim ve yüklüyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve